Evet arkadaşlar, şu an Çorlu'dayım. Evden çıktım. 800 metre ileride arabayı şarj etmek için e-şarjın bir yeri varmış. Müthiş dedim oğlum Selim, çok rahatsın. Şimdi çok merak ediyorum. Şimdi buraya girince hemen dedim gözlükleri takayım, bir video çekeyim. Çünkü aklıma gelen başıma gelecek mi? Sizlerle beraber görmek istedim. Zaten videoyu görüyorsanız aklıma gelen başıma gelmiş demektir. Ve aynen ne yapıyorsun reis sen? Evet, şurada e-şarjın şarj istasyonunu görüyorsunuz. Yanında da iki tane içten yanmalı araba. Ben şimdi bu arabayı burada nasıl şarj edeceğim? Evet, sizlere soruyorum. Sevgili e-şarj, sen şimdi geldin buraya kira veriyorsun. Ben de geldim burada sana para verip arabamı şarj etmek istiyorum. Nasıl yapacağız abi? Ha? Allah.